Altıncı basamak. Beşer ve cin nihayetsiz şerre ve cuhuda müstait olduklarından nihayetsiz bir temerrüt ve bir tuğyan yaparlar. İşte bunun için Kur'an-ı Kerim öyle icazkar bir belagatla ve öyle âli ve bahir açık üsluplarla ve öyle gali, yüksek ve zahir görünen temsiller ve meselelerle ins ve cinni isyandan ve tuğyandan zecreder ki kainatı titretir. Mesela ey ins ve cin, emirlerime itaat etmezseniz haydi hududu mülkümden elinizden gelirse çıkınız. Meseline işaret eden ya maşeral cinni vel insi inistata'tum en tenfuzu min ahtaris semavati vel ardı fenfuzu la tenfuzune illa bi sultan febi eyyi alâi rabbikuma tukezziban yurselu aleykuma şuvazun min narin ve nuhasun fela tentasiran. Ey cinler ve insanlar topluluğu! Eğer göklerin ve yerin sınırlarından çıkıp gitmeye gücünüz yeterse haydi çıkın. Fakat Allah'ın vereceği bir kuvvet olmadan çıkamazsınız. Artık Rabbinizin nimetlerinden hangi birini inkar edersiniz? Üzerinize saf ateşten bir alevle bakır gibi kızıl bir duman salınır da birbirinize hiçbir yardımınız da dokunmaz. Rahman Suresi 33-35 ayetindeki azametli inzara ve dehşetli tehdide ve şiddetli zecre dikkat et. Nasıl ins ve cinnin gayet mağrurane temerrütlerini gayet mucizane bir belagatla kırar, acizlerini ilan eder, saltanat-ı rububiyetin genişliği ve azameti nispetinde ne kadar aciz ve biçare olduklarını gösterir. Güya şu ayetle hem ve cealnâhâ rucûmen lişşeyâtîn, onları yıldızları şeytanlara atılan mermiler yaptık. Mülk 5 ayetiyle böyle diyor ki, ey hakareti içinde mağrur ve mütemerrit ve ey zaaf ve fakrı içinde serkeş ve muannit olan cin ve ins! Nasıl cesaret edersiniz ki isyanınızla öyle bir Sultan-ı Zişan'ın evamirine karşı geliyorsunuz ki yıldızlar, aylar, güneşler emirber neferleri gibi emirlerine itaat ederler. Hem tuğyanınızla öyle bir Hakim-i Zülcelal'e karşı mübareze ediyorsunuz ki öyle azametli muti askerleri var. Faraza şeytanlarınız dayanabilseler onları dağ gibi güllelerle recmedebilirler.
Recmedilebilirler. Hem küfranınızla öyle bir Malik-i Zülcelal'in memleketinde isyan ediyorsunuz ki, ibadından ve cunudundan öyleleri var ki, değil sizin gibi küçük aciz mahlukları, belki farz-ı muhal olarak dağ ve arz büyüklüğünde diğer adüvvü kafir olsaydınız, arz ve dağ büyüklüğünde yıldızları, ateşli demirleri, şuvazlı nühasları size atabilirler, sizi dağıtırlar. Hem öyle bir kanunu kırıyorsunuz ki o kanun ile öyleler bağlıdır. Eğer lüzum olsa arzınızı yüzünüze çarpar. Gülleler gibi küreniz misüllü yıldızları üstünüze yağdırabilirler. Evet, Kur'an'da bazı mühim tahşidat vardır ki düşmanların kuvvetli olduğundan ileri gelmiyor. Belki haşmetin ihsarı ve düşman şenaatinin teşhiri gibi sebeplerden ileri geliyor. Hem bazen kemal intizamı ve nihayeti adli ve gayeti hilmi ve kuvvet-i hikmeti göstermek için en büyük ve kuvvetli esbabı en küçük ve zayıf bir şeye karşı tahşit eder ve üstünde tutar, düşürtmez, tecavüz ettirmez. Mesela şu ayete bak. Ve in tazaharu aleyhi fe innallaha huve mevlahu ve Cibrilu ve salihul mu'minine vel melaiketu ba'de zalike zahir. Eğer siz ki peygambere karşı birbirinize arka çıkarsanız şüphesiz ki onun dostu Allah'tır, Cebrail'dir ve salih müminlerdir. Üstelik melekler de onun yardımcısıdır. Tahrim 4. Ne kadar Nebi hakkında hürmet ve ne kadar ezvacın hukukuna merhamet var. Şu mühim tahşidat yalnız hürmet-i Nebi'nin azametini ve iki zaifenin şekvalarının ehemmiyetini ve haklarının riayetini rahimane ifade etmek içindir.